Günaydın hepinize. Şimdi e, Kos'a bir seyahatimiz var. Şu anda e, feribotu bekliyorum. Feribota bineceğim birazdan. E, Kos on dokuz euro gidiş. Sabah dokuzda gidiyor. Aynı gün dönmek isterseniz altıda dönüyor. Ben aynı gün dönmeyeceğim. Size biraz Kos'u göstereceğim. Burası Deniz Hudut Kapısı arkadaşlar. Turgutreis'te bulunuyor. Turgut Reis'ten Kos yaklaşık otuz dakika falan sürüyor. Birazdan kapıdan gireceğim. E, feribota bineceğiz. otuz dakika sonra bu arkamda görmüş olduğunuz adaya varmış olacağız. Orası Kos. Burası da Turgutreis Tersane. Evet, şimdi feribottayım. Ee, otuz otuz beş dakikalık bir yolculuk olacak feribotta. Ee, biraz yoğun bir kalabalık var. Ee, böyle boş olduğuna bakmayın, birazdan dolar. Ben erken geldim. En önden girdim. Şu anda arkada pasaport kuyruğu falan var. Ee, böyle bir yurt dışı çıkış yaptığınız zaman internet vergi dairesi üzerinden mutlaka çıkış harcınızı oradan yatırın. Ondan sonra yok kağıdı kaybettim falan filan bunlarla uğraşmazsınız. Burada online olarak hemen görüyorlar zaten internet vergi dairesinden yatırdığınızda. E, pasaportunuz, yurt dışı çıkışınız ve vizeniz varsa sorun yok. Bir de bilet alıyorsunuz on dokuz euro. Buradan da alabilirsiniz. Etrafta e, turlar var. Oralardan da alabilirsiniz. Evet, şimdi yolculuğumuz başlasın.
Evet, Kos'ta bir şehir turu yaptırıyorum size. Şu anda sahildeyim. Ee, bu kale tarafı. Biraz sonra göstereceğim size. Hatta şöyle döneyim. Döndüğüm zaman siz de görmüş olursunuz.
Evet, şimdi ben araba kiralama firması bulmaya gidiyorum. E, liman değişmiş. Liman kalenin olduğu yerdeydi. Şimdi e, öbür tarafa almışlar. Dolayısıyla indikten sonra bayağı bir yürüyorsunuz. Daha önceden hemen bu kalenin dibinde indiriyorlardı. Sola döndünüz mü rent-a-car firmalarına çok rahat şekilde ulaşıyordunuz. Araba kiraladım bir tane. elli euro. Aa, bu sezonda, yani sezonda uygun. Türkiye'den daha uygun, öyle söyleyeyim size. Buldum, sağ ol, teşekkür ederim, buldum. He? Yok, easy var şurada. He? elli euro dedi. İyi. Suzuki ufak bir şey ama olsun.
Şey yapma. Yani araba bulduğuna şükret.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Evet arkadaşlar, burada şimdi bir Türk abi vardı. Araba ondan kiralayacaktım. Onda yokmuş. O da burada çalışan. Ee, ondan sonra neyse, Easy Car'dan kiraladım. elli euro verdik. Bir tane Suzuki. Ondan sonra e, şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Aşağı doğru inelim. Yemek de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. iki euro falan bira. Ondan sonra e, on euro falan tavuk tabakları var. E, ya etli bilmem neydi. Şöyle bir kişi her şekilde on beş euroyu gözden çıkartırsanız böyle dolu dolu güzel bir öğle yemeği yersiniz burada. Ee, hemen hemen her türlü restoran var, öyle söyleyeyim. Ama e, yani damak tadınıza hitap eden şeyleri burada bulursunuz. Bizim lezzetlere çok yakın lezzetler var.
Hemen bu kaleye döndükten sonra araba kiralamaya gittim dedim ya. Araba kiralamadan sonra güzel bir restoran vardı tam köşede. Oraya oturdum. Biraz da serin, böyle denize nazır. Ee, balık söyledik. İşte dil balığı var. Ee, ondan sonra mezgit var, midye var. Ondan sonra su söyledik. Bir tane büyük su söyledik. Ee, ondan sonra yani fiyatlar, işte balıklar on eurodan başlıyor. Ee, midye falan beş on euro civarı. İçecekler de e, suda üç euro civarı. Ee, yani burada aslına bakarsanız karşı tarafa nazaran daha uygun fiyatlı bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Aslına bakarsanız fiyatlar hemen hemen aynı da diyebilirim ama e, nispeten burası biraz daha Bodrum'a göre ucuz. İşte feribotu falan e, aradan çıkartırsanız burası gene ucuz kalıyor. Şimdi e, yemekler gelsin. Gelen yemekleri de size çekeceğim. E, şöyle bir kafeden bir manzara önce göstereyim size. Evet arkadaşlar, güzel bir yemeğin ardından şimdi arabamızı alacağız. Ondan sonra Kefalos bölgesine doğru devam edeceğiz. Everything is okay. Thank you so much. Evet, şimdi arabayı kiraladım. Ee, bir tane Suzuki verdiler bana. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde aldım arabayı. Bir Suzuki. Kilometresi falan neredeymiş bunun? Kilometreyi göremedim yalnız. Neyse, tamam, bu şekilde. Evet, yola çıkalım şimdi. Oteldeyim ben. Şöyle bir size oteli göstermek istiyorum arkadaşlar.
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Sahile gidiyorum.
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Saat şu anda dört. Güneş hala tepede ama o kadar fazla yakıcı değil. O yüzden yani çok şezlongun bir önemi yok. Çantayı bir yere koyacağım. Ondan sonra yüzerek şu karşıdaki adaya gitmeye çalışacağım.
you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh,
Buranın muhteşem bir denizi var. Şimdi şu yan tarafta bir böyle antik kent gibi bir yer var. Şimdi sizi oraya götüreceğim.
oh, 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 oh.
Değişik bir antik kent bu yani. Buralara kadar gelmişler. Buralarda yerleşim yeri kurmuşlar. Yani e, herhangi bir bilgi yok. E, şu dönem bu dönem şuradan kalma falan gibi ama hani değişik. E, o yüzden ilginç yani, oraya da kilise kurmuşlar hemen yukarıya. Evet sevgili dostlar, Kefelos'un gecesindeyiz. Şu an saat sekiz gibi. Kefelos'u size tepeden göstermek istiyorum. Bu arada Kos'un da en uç noktasındayız. Buradan ağrı böyle bir Kos size göstermek istiyorum bulunduğum tepeden. Şimdi size şöyle bir seyirlik manzaralar göstereceğim. Bir şey göstermek istiyorum. Bu çocuklar nerede spor yapıyorlar? Nasıl spor yapıyorlar? Nasıl sahalarda yapıyorlar? Onu göstermek istiyorum. Evet, yolumuza daha bir sürü şey çıkacak. Ben böyle Kos'ta neler var size onları göstermeye çalışıyorum.
Biraz önce e, gördüğünüz bir değirmen vardı ya, o değirmenin oraya doğru gün batımı var. Bir oraya gidip bakacağım. E, gün batımı seyretmek için yer var mı yok mu diye, o taraftan batıyor çünkü. Yetişmeye çalışacağım oraya. Şimdi sizi e, çok güzel bir plaja getirdim. Burası Limnionas plajı. Evet, Kos'ta akşamı ettik. Yavaş yavaş artık e, havada kararmaya başlıyor. Şimdi e, tekrar ben otelin olduğu yere doğru döneceğim. Yolumuzun üzerinde merkez e, bir yer var böyle. Bodrum'un kümbetine benziyor. Oraya doğru gideceğiz. Ee, önüme ne gelirse de size Kos'u çekip göstermeye çalışıyorum. Ama tabii ki de güzel yerlerini çekmeye çalışıyorum. Mesela bu plaja gelebilirsiniz. Burası gerçekten çok keyifli bir yer. Çok sessiz, sakin. Etrafta yerleşim de yok ama burada hani restorandan yiyip içip faydalanabilirsiniz. Çok sakin bir koy. Ee, ve dalgasız, dalga kıran var burada çünkü. Dalgasız bir koy burası. Ee, Kefelos'tan yaklaşık bir beş dakika falan mesafede. Yaklaşık üç buçuk dört kilometre falan. Yolu da çok güzel. Asfalt bir yoldan geliyorsunuz. Ee, şöyle biraz yolu göstermek istiyorum. Nasıl bir yoldan geleceksiniz?
Peki ben yola devam edeyim. Bakayım e, başka neler çıkacak karşımıza. Oturduk, dondurma yiyoruz. Kocaman dondurma. Burada iki buçuk euro falan yani. üçle mi çarpıyoruz? Kaç oluyor? altmış lira oluyor. Evet. Ama büyük yani. Büyük, bayağı büyük. Günaydın arkadaşlar hepinize. Bir başka Kos sabahında yine birlikteyiz. Şimdi yolumun üzerinde giderken size e, havalimanını göstermek istiyorum. Havalimanı hemen şurada göreceksiniz. Şimdi gene yolumun üzerine giderken böyle ufak bir gölet gördüm. Hoşuma gittiği için size onu göstermek istiyorum. Şimdi de e, bunların Lidl diye bir alışveriş marketleri var. Ona geldik. E, buradan bir şeyler alacağız. Daha uygun fiyatlı çünkü e, özellikle kaşar peynir olsun, peynir olsun, zeytinyağı burada daha uygun fiyatlı oluyor.
Arabayı teslim ettim arkadaşlar. Şimdi Kos merkezine doğru yürüyorum. Size yolu göstereceğim. Sevgili dostlar, Kos'tan da bu kadar. Ee, gezip gördüğümü size anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Kos son derece keyifli bir ada.
E, bence bir gün iki gün değil de daha uzun süre konaklayacak insanlar için daha da güzel olacaktır. Bu arada e, feribottan indikten sonra hemen sağ tarafa giderseniz farklı rent-a-car firmaları varmış. Ben de bugün keşfettim onları. otuz beş euroya kadar, hatta pazarlık ederseniz otuz euroya kadar da fiyatlar düşebiliyor. E, ben e, elli euroya aynı aracı kiralamıştım. Aynı aracı otuz beş euroya gördüm. O yüzden moralim biraz bozuldu açıkçası. Çünkü daha uygun fiyatlı yerler varmış. Yemek konusunda da şunu söyleyeceğim. Pazarlık ederek yemek yiyin. on bir buçuk euroluk yemeği ben pazarlıkla on euroya düşürdüm. Kişi sayınız da fazlaysa, e, garanti veriyorum size, e, beş altı euronun üstünde bir kâra geçebilirsiniz. Bira her yerde dört euro, iki buçuk euroya satan yerler de var. Oturduğum yerde bunu da söyleyince ben de sana iki buçuk euroya veririm dedi ve aynen de o şekilde oldu. O yüzden, e, fiyatlar konusunda pazarlık edin. Bir de şey söyleyeyim, yani Türkiye'den geliyorum, İngiliz değilim. E, çünkü onlar da biliyorlar Türkiye'deki ekonomik krizin farkındalar. O yüzden yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, çanta aldık bir tane. O da on beş euroydu. Onu da on iki euroya getirdik. Okul çantası. Yani fiyatlar Türkiye'ye göre bakarsanız yemek, e, euro ile euro bölgesinde olduğu için euro ile ucuz. Bizim parayla hesaplarsanız evet, bizim paraya göre biraz pahalı olabiliyor açıkçası. Bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.